Tamam, olduğu kadar.
Üstün Dökmen Yaşam Boyu Gelişim ve Eğitim Akademisi'ne bağlı Küçük Şeyler Anaokulu, Haziran ayının ilk haftasında eğitim öğretim vermek üzere kapılarını öğrencilerine açtı.
Gel çıkar, sen çıkar. Gel bakalım, sen de kafanı şuradan çıkar.
Ülkemizde yirmi bir ilde otuz yedi okul öncesi eğitim kurumu ve dört koleji bulunan Üstün Dökmen Akademi, Bodrum'da da Küçük Şeyler Anaokulu'yla anne babalar ve çocuklar için yüksek kalite ve standartta bir seçenek sunuyor. Anaokulunun önceki gün Omurça Mahallesi Doktor Mümtaz Ataman Caddesi'ndeki açılış törenine akademisyen, psikolog, yazar ve televizyon programcısı Üstün Dökmen, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, Bodrum Ticaret Odası Başkanı Mahmut Serdar Kocadon'la öğrenciler, aileleri ve çok sayıda davetli katıldı. Okul bahçesinde düzenlenen açılış törenine katılan çocuklar bahçede bulunan oyun alanlarında oynadı. Davetlilerse okulu gezip yetkililerden bilgiler aldılar. Okulun kurucularından Bahar ve Erhan Nasırlı açılış töreninde yaptıkları konuşmada eğitim alanındaki kırk yıllık tecrübelerini Üstün Dökmen Yaşam Boyu Gelişim ve Eğitim Akademisi'nin eğitim öğretim anlayışıyla birleştirerek Bodrum Küçük Şeyler Anaokulu'nda Bodrumlu öğrencilerine aktarmaya hazırlanıyoruz dedi.
Ceketimi çıkarttım. Bir haftadan beri emekli öğretmenim. Kurucu olarak sayın hocalarımızın çizmiş olduğu ve yönetmiş olduğu akademik programı okulumuzda uygulayacağız.
Açılış kurdelesini Dökmen'le davetliler birlikte kesti. Dökmen, Küçük Şeyler Anaokulu'nun Bodrum'a hayırlı olmasını dileyerek, dünyadaki ve ülkemizdeki bütün çocukların çok güzel olanaklara kavuşmaları, her zaman sağlıklı ve mutlu, saygı gören çocuklar olarak büyümeleri, güzellikler içinde olması, dünyamızın ve ülkemizin barış içinde olması dileğiyle diyerek açılış kurdelesini kesti.
Sizin çocuklar küçük şeylere gidecekler. kırk yaşında annesine, babasına, kardeşine bağlı olacak, bağımlı olmayacak hocam. Hocam, bilgiyi sorgulayan çocuk yetiştirmek istiyoruz. Küçük şeylerde de yönderlerde. Şu ilki olarak şunu düşünüyoruz. Çocuk öğretmeni sorgulamayacak. Bilgiyi sorgulayacak. Anne babasını sorgulamayacak. Anne babayı öğretmeni sorgularsa saygısızlık olur. Bilgiyi sorgulayacak. Anne baba öğretmen de çocuk bilgiyi sorguladı diye üzerine alınmayacak, alınganlık etmeyecek, düşünülebilir. Acaba, her zaman acaba. Newton dedi zaman mekan mutlaktır. Einstein dedi ki acaba dedi.
Yüzde bir kuşku duyuyor. Ya olur mu Newton diyor, Sir Isaac Newton diyor. Ne acabası? Ya acaba bir bakalım doğru mu? Bir düşünelim. Biraz düşündü, iki ünlü makalesini yazdı. Zaman mekan meğer mutlak değilmiş efendim. Net. Eğer Einstein hiç sorgulamadan Newton'un dediklerini ezberleseydi, relativite, göreceli kuramı ortaya çıkmayacaktı. Biz sorgulayan çocuklar istiyoruz. Ee, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Doğrudan ya da direkt. Sadece çocuğunuzu kaydettirmeniz gerekmiyor. Kaydettirmeden de bize destek olabilirsiniz. Doğrudan ya da dolaylı desteğiniz her zaman başımızın üstündedir. Sizlere, ülkemin ve dünyamın, dünyanın bu müstesna yerine Bodrum'a, çocuklarınıza esenlikler, güzellikler diliyoruz efendim.
Bodrum Küçük Şeyler Anaokulu iki bloktan oluşan dört yüz altmış metrekaresi kapalı, altı yüz metrekaresi açık alan olmak üzere toplamda bin metrekarelik okul binasıyla öğrencilerine özgür deneyimler yaşayacakları alanlar sunuyor. iki bin on üç Haziran ayının ilk haftasında eğitim öğretim hayatına başlaması planlanan okula üç altı yaş arasındaki çocukların kaydı yapılıyor. Bodrum Küçük Şeyler Anaokulu'nda orta ve büyük yaş gruplarında öğrencilere yarım gün İngilizce, yarım günse Türkçe eğitim verilecek. Genel eğitim öğretim anlayışı Üstün Dökmen Akademisi ve Yönder Okulları'nın suflörsüz eğitim ve özgür düşünebilen, özgüveni gelişmiş, kişisel yaşamını yönetebilen bireyler yetiştirmek olan Bodrum Küçük Şeyler Anaokulu'nda eğitim, örf, drama, spor, seramik ve halk dansları gibi oyun ve eğitici etkinliklerle de destekleniyor. Üniversitelerin dört yıllık okul öncesi öğretmenliği bölümlerinden mezun sınıf öğretmenleri ve üniversitelerin ön lisans bölümlerinden mezun yardımcı öğretmenlerin görev yapacağı okulda Üstün Dökmen Akademi uzmanlarınca hazırlanan ve her yıl güncellenen eğitim programı uygulanacak. Akademiye bağlı tüm okullarda olduğu gibi Bodrum Küçük Şeyler Anaokulu'nda da günlük, haftalık planlardan yemek menüsüne, aile ve öğretmen eğitimlerine kadar bütün süreçler Üstün Dökmen Akademi tarafından belirleniyor ve sürece katkı sağlanıyor.